S C P dokuz yüz doksan beş, mantarlar ve hayvanlar arasında değişen özelliklere sahip bir organizmadır. S C P dokuz yüz doksan beşin yaşam döngüsü bir spor olmasıyla başlar. Spor, düşük ışıklı ve nemli bir alan bulana kadar uykuda kalır. Ancak, bir S C P dokuz yüz doksan beş sporunun ev mobilyaları gibi yapay yapıların altında aktifleşme olasılığı daha yüksektir. Deri, vinil ve polyester tercih ediliyor gibi görünüyor. Orada, spor havadaki mikroorganizmalarla beslenen yumuşak bir organik kütleye dönüşecektir. Hareket etmesini sağlayan uzantılar çıkararak büyümeye devam edecektir. Yakında bir ağız, dişler ve basit bir sindirim sistemi oluşacaktır. Olgun aşamasında S C P dokuz yüz doksan beş böcekler ve kemirgenler gibi daha büyük organizmalarla beslenir. Örnek daha sonra sporların çoğalması yoluyla daha fazla S C P dokuz yüz doksan beş örneği üretmeye başlayacaktır. S C P dokuz yüz doksan beşin çapının, veri gizlendi, boyutuna ulaştığı bilinmektedir. Yavrular, evcil hayvanlarla birlikte av haline gelmiştir. Eğer S C P dokuz yüz doksan beşin büyük bir popülasyonu küçük bir alanda ortaya çıktıysa, S C P dokuz yüz doksan beş göç etmeye başlayacak ve birkaç gün içinde ortalama bir evi yüzlerce kez istila etme yeteneğine sahip olacaktır. S C P dokuz yüz doksan beşin ilk örneği, mali sorunlar nedeniyle bir önceki ay kapatılan Ikea'daki Londra'daki mobilya mağazasında keşfedildi. Bir grup ergen kapalı mağazaya izinsiz girdi ve mağazada sığınmış gibi görünen evsiz bir adamın kısmen tüketilmiş cesedini keşfetti. Polis çağrıldı ve mağazada büyük bir S C P dokuz yüz doksan beş kolonisi keşfedildi ve soruşturma yapmak üzere bir vakıf ekibi gönderildi. Ekip, olaya karışan polis memurlarına sınıf A amnestikleri uyguladı ve S C P dokuz yüz doksan beş kolonisini site eksi sekize gönderdi. Ek, üç yeni koloninin yerleri keşfedilip kontrol altına alındığından S C P dokuz yüz doksan beş daha büyük bir muhafaza odasına taşındı. Mevcut kolonileri ve çeşitli özelliklerini kataloglamak için bir liste yapılandırıldı. S C P dokuz yüz doksan beş kolonilerinin listesi.